Kuzu Grup çıkış yolunu sunar.
Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi reel sektörün nabzını Veda Öztürk'le beraber tutacağız. Neler oluyor? Fuarlarda özellikle reel sektörün nabzını tutuyoruz Veda ile birlikte. Veda, bu hafta neredeydin?
Sami, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da önemli bir organizasyon vardı. İstanbul Yapı Fuarı, bölgenin en büyük fuar organizasyonu. Türkiye yapı sektöründe önemli bir üretici haline geldi. Bundan dolayı da çok sayıda yabancı misafir vardı organizasyonda. Dünyanın 67 ülkesinde 250 fabrikası bulunan Alman devi Knauf'un Türkiye yatırımlarını ele alacağız ilk önce. 250 milyon euroluk yatırım yaptı. 95 yılından beri Türkiye'de bulunan Knauf ciddi yatırımları var, ekonomiye ciddi katkıları var. İlk haberimiz o olacak.
Tabii yabancı sermayenin Türkiye'de yatırım yapması çok ama çok önemli, Veda'nın söylediği gibi. Efendim, Türk yapı sektörünün kalbi kapılarını 38. kez açan Yapı Fuarı'nda attı. Yapı sektörünün öncü oyuncularından olan Knauf geniş bir standla bu fuarda yerini aldı. Knauf Genel Müdürü Orhan Düzgün 2015 hedeflerini Bloomberg HT'ye anlattı.
Türk yapı sektörü ve bölgenin en büyük buluşması olan Yapı Fuarı'na yerli ve yabancı profesyoneller yoğun ilgi gösterdi. Yapı sektörünün önemli isimlerinden olan Knauf Genel Müdürü Orhan Düzgün, İstanbul Fuarı'nın öneminin her geçen gün arttığını belirtti.
Özellikle yurt dışından da bu kadar insanın gelmesi hayret uyarıcı bir şekilde ama yine de tabii ki Türkiye'nin artık dünya ekonomisindeki konumunu da bize göstermiş oluyor. İnşaat sektörü zaten yurt içinde değil, yurt dışında göstermiş olduğu faaliyetlerle de birlikte dünyada lider bir pozisyona gelmiş durumda. O sebepten doğal olarak görüyorum. Yurt içi üreticilerin de bu kadar artması, modern yapı malzemelerini sunabilmesi sadece yurt içi ihtiyaçlarına değil, ihracatlarda olmak üzere bir başarı öyküsü diye adlandırabilirim bunu.
Merkezi Almanya'da bulunan Knauf'un dünyanın 67 ülkesinde 250 fabrikası bulunuyor. Yıllık 6,5 milyar euro cirosu olan grup, Türkiye'de 1995 yılından bu yana 250 milyon euroluk yatırım gerçekleştirdi.
Knauf'un Türkiye'ye gelişi 1990'lı yılların başındadır. İlk önce bir satış organizasyonu kurarak Türkiye'deki pazar ihtiyaçlarına cevap vermek amacıyla gelmiş bir şirkettir. Alman menşeli bir şirket. Şirketimizin bugün çalışan sayısı, toplam dünyada çalışan sayısı 25 bin kişiyi aşmaktadır. Yılda 6,5 milyar euro ciro yapan bir şirkettedir. 67 ülkede bulunan, 250 fabrikası mevcut üretim tesisi bulunan bir şirkettir.
Türkiye'de 5 tesiste üretim yaptıklarını belirten Orhan Düzgün, ürün çeşitliliği ve sistem bilinciyle sektöre değer kazandırmak temel felsefemiz diyor.
Yatırım olarak 1995'te daha önceden Tepe Grubu tarafından kurulmuş olan bir alçıpan tesisini devralmakla gelmiş bulunmaktadır. 20 yılımıza aşkın bir üretim tarihçemiz var Türkiye'de. Ankara'daki tesisi devralmakla birlikte ilk alçıpan üreticisi olarak Türkiye'de faaliyetlerine başlamıştır. O günden bugüne aşağı yukarı 250 milyon euroluk bir yatırıma Türkiye'de gerçekleştirmiş bulunmaktadır. Bu sadece alçıpan değil, aynı zamanda alçı tesisi eklemekle birlikte, İzmit'teki tesisimizi eklemekle birlikte, şu anda yalıtım malzemesini de Türkiye'deki üretim tesislerini kurmakla birlikte 5 tesise sahip olan bir şirket haline gelmiştir.
Orhan Düzgün, Türk inşaat sektörüne dünyanın ulaştığı son teknolojiyi kazandırmak amacında olduklarını dile getirdi.
Çözüm ortağı olarak kendimize algılamış olduğumuz için son çözüme doğru ihtiyaç tüm ürünleri ya kendimiz üretmekteyiz ya da tedarikçilerimizden tedarik edip bir paket olarak, çözüm olarak uygulamacılarımıza sunmaktayız. Şu anda iki kolon, iki business unit olarak gördüğümüzde sadece alçı grubunda 350 kişiyi aşkın bir istihdam yaratmaktadır. İzolasyon malzemesi üreten tesislerimizde de bu sayıya yakın eleman barındırmaktayız. Toplamda böylece 600 kişiye istihdam yaratıyoruz Türkiye'de. Sadece bunu kendi çalışanlarımız olarak düşünmeyelim. Bu çalışanlarla birlikte tabii ki yaratmış olduğumuz sektördeki bütün istihdama bakacak olursak kat kat sayıyla artmaktadır.
Düzgün, yapı malzemeleri ve uygulamaları alanında 30 bin kişiye eğitim verdiklerini belirtti.
Sadece ürünü üretmek ve pazara sunmak, istediğini yap demekle olmuyor, bitmiyor. Ürünün kabuliyetini artırabilmek adına eğitim de vermek gerekiyor. Çünkü eninde sonunda en son uygulanmış haliyle kabuliyet görmektedir. İlk günden bugüne kadar aşağı yukarı 30 bin kişiye en az 2 günlük teorik ve uygulamalı eğitimler sunduk. Bugün hala mevcutta 3 tane eğitim merkezlerimiz var. Eğitim merkezlerimizde haftanın 7 gününde ihtiyaç olan kitleye, mimarından tut mühendisine, mühendisinden tut uygulamacılarına ve ilgisi olan tüm kitleye aslında orada hizmet vermekteyiz. Ve bunu bedava yapıyoruz. Yapı malzemelerinin doğru kullanımını da artırarak Türkiye'de uygulama kalitesini bir başka noktalara taşımak gayretimiz olmuştur. Bunu da bu eğitimler sayesinde eğitim merkezlerimizde vermiş olduğumuz eğitimlerin yanı sıra üniversitelerde vermiş olduğumuz eğitimler, sahada vermiş olduğumuz, şantiyelerde vermiş olduğumuz eğitimleri de katacak olursak bu hedefe adım adım gitmekteyiz.
Açıklamalar ortada. Başarının sırrı öyle çok kolay değil. Ne diyorsun?
Tabii Knauf Türkiye olarak çok güzel bir organizasyon gerçekleştirmiş. Önemli bir üst düzey yönetim kadrosu çok kaliteli. Ondan dolayı son 20 yılda Türkiye'de sektörde açık ara lider olmayı başardılar. Ciddi yatırımlar var. 250 milyon euro dediğim gibi yatırım yapmışlar bunlar. Bu yatırımın en büyük özelliği de Sami, şimdiye kadar yapmış olduğu yatırımlardan hiçbir temettü almamış. Yani Türkiye'de kazandığını Knauf ailesi yine Türkiye'ye yatırım dönüştürmüş. Türkiye'den para transfer etmemiş. Türkiye için bu önemli bir yatırım. İşte bunun gibi yabancı sermaye Türkiye taşın altına elini korsa gerçek anlamda Türkiye iş baş verirler, ekonomiye katkı sağlar. Umarım bunların sayısı artar.
İstenen yabancı yatırım örneği de zaten Knauf'un yaptığı şekilde Türkiye'de kazandığını da yine Türkiye'ye yatırmış olması. Knauf Genel Müdürü Orhan Düzgün, Türkiye'de yatırım yapmaya devam edeceklerini belirtiyor.
Türkiye, 67 ülkede faaliyet gösteren Knauf'un en başarılı olduğu yerlerden biri. Türkiye'nin yanı sıra birçok bölge Türk yöneticiler tarafından yönetiliyor.
Knauf ailesinin tabii ki Türkiye'ye bir bakış açısı değişik. Özellikle bu bölge kavramını Türkiye'ye yerleştirmeleri bir defa bizim için hem övünç, onlar için de güven kaynağıdır. Bunun tabii ki karşılığını vermek zorundayız her zaman. Türkiye'ye bakış açıları çok pozitif, çok olumludur. Neden? Çünkü eninde sonunda sadece bugüne değil yarına yatırım yapan şirket ve ailedir bu. Türkiye'nin potansiyeli sadece bugünle değerlendirmememiz gerekir. Türkiye'nin bugünden sonra da potansiyeli çok yüksektir. İnşaat sektörü sürekli büyümekte olan bir ülkedir. İhtiyaç olduğu için büyümektedir. Bu ihtiyacı da neye bağlayabiliriz? Genç bir nesile sahibiz Türkiye olarak. Böylece genç nesil ve refahın da artmasıyla birlikte modern yapı malzemelerine ihtiyaç hiçbir zaman tükenmeyecektir. Şu anda yeni yapılarda kullanılan malzemelerimiz belli bir noktadan sonra da renovasyon pazarına doğru dönüşecektir. O ihtiyaç doğduğu anda da ürünlerimizin özelliklerine bağlı olarak çok daha fazla bir ihtiyaç doyurma potansiyeli de olduğu için Knauf'un genelde Türkiye'ye bakış açısı çok pozitiftir.
İnşaat sektöründe son yıllarda ön planda olan Türkiye, dünyada tüm firmaların dikkatini çekiyor. Orhan Düzgün, bir Alman firması olarak Türkiye'ye büyük önem verdiklerini söylüyor.
Türkiye'ye yerleştikten sonra Türkiye'deki üretim tesislerimizden Karadeniz bölgesine ve Akdeniz'in doğu bölgesine, Arap Yarımadası'ndan tutun Mısır, Libya, Cezayir'e kadar Arap Yarımadası'nın tamamı Arap Emirlikleri de olmak üzere bir hizmet alanımız vardı. Buraya da yıllar boyunca devamlı ihracatlarımız da büyük bir boyutta gelişti. Türkiye'deki inşaat sektörünün gücüne bağlı olarak da dünyada faaliyet gösteren inşaat sektörüne de hizmet vermekle birlikte hem teknik hizmet, hem nakliye hizmeti, hem ürün hizmeti vererek onlara da destek olmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki bulunan üretim tesislerimizden Afrika'nın en son noktasına, Güney Amerika'ya kadar göndermiş olduğumuz ürünler vardır. Bu ürünleri Bazılarını hatta kendi Ar-Ge ekibimizle birlikte Türkiye'de Ar-Ge çalışmasını yaparak, ilk defa Türkiye'de oluşturarak, üreterek bütün dünyaya buradan da sevk etmiş olduğumuz noktalarda oldu.
Orhan Düzgün, Ar-Ge çalışmalarına verdikleri önemle farklı bir konumda olduklarını, sektöre sistem ve çözüm üreten inovatif ürünler kazandırdıklarını belirtiyor.
Ar-Ge sonucunda eninde sonunda inovatif ürünler çıkmak zorunda, rekabeti devamlı bir adım önünde olabilmek adına. Burada hem imkanlarımızdan, yerel imkanlarımızdan, Türkiye'deki imkanlarımızdan hem de merkezi imkanlarımızdan faydalanarak sürekli yeni ürünler, yeni çözümler yaratmaktayız. Çünkü talepler de her gün değişmektedir. Her ihtiyaca, değişik ihtiyaca, değişik performansla cevap verecek ürünleri de üretmek eninde sonunda Ar-Ge ekibi güçlü olan şirketler tarafından yapılıyor. Ve böylece her zaman pazarın bir adım ilerisinde bulunuyoruz.
Düzgün, Türkiye'den kazandıklarımızı tekrar Türkiye'de yatırıma dönüştürüyoruz diyor.
250 milyon euronun üzerinde bir yatırımı Türkiye'de gerçekleştirdik ve tabii ki seneler boyunca para da kazandık bu şirketler, bu tesisler sayesinde, bu satışlar sayesinde. Ama şunu bilmiş olun ki Knauf'un felsefesinde bir defa temettü dağıtımı diye bir şey yok. Kazanmış olduğu parayı her zaman yine sektöre bir yatırıma çevirerek büyümeyi gayret gösteren bir felsefe var. Aynısı tabii ki Türkiye'miz için de, Türkiye'deki bulunan şirketimiz için de geçerlidir. 20 yıldan beri faaliyet gösteren bir şirket, Türkiye'den bir kuruş bile temettü dağıtmamıştır. Her zaman kazandığı parayı yine Türkiye'de de yatırıma çevirmiştir. Hedefimiz her zaman müşterinin yanında bulunmak, müşterinin ihtiyacına doğru çözümlerle, doğru ürünlerle, doğru sistemlerle hizmet vermektir. Amacımız sektöre değer kazandırmaktır.
Tabii bu hakikaten çok önemli, yapılan yatırımlar, yabancı sermayenin Türkiye'yi tercih etmesi önemli. Bu yatırımların tekrar Türkiye'de hayat bulması daha da önemli.
Evet Sami, Türkiye çok başarılı olmuş. Knauf ailesinin dikkatini çeken bu başarıdan dolayı Orhan Düzgün ve ekibi sadece Türkiye'yi değil birçok bölgenin yönetimini de üstlenmişler. Bu da Türk yöneticilerinin performansını, onların başarılarını gösterme açısından ayrı bir gurur tablosu. Çünkü dünyanın birçok ülkesindeki organizasyonda bir Türk kişilerini yönetmesi gerçekten güzel bir şey. Sanayicilerimiz, iş adamlarımız Türkiye için çalışmaya devam ediyorlar. Orhan Bey'in en büyük özelliği de Sami, sektöre değer katmaya çalışan bir kişilik. Şimdiye kadar Knauf Türkiye olarak 30 bin kişiye eğitim vermişler. İşçisinden üst düzey yöneticisine kadar, mühendisine kadar sektörün değerini arttırmak için onlara bilgi birikimlerini aktarmışlar ve işin üretmekle beraber uygulayıcılar da çok önemli. Onlar da aynı kaliteye ulaşması açısından, tüketiciye maksimum hizmet vermek açısından bu eğitimi yapmışlar. Bu sektör adına önemli bir eğitim çalışması. Özellikle bu nedenle onların bu başarısı benim dikkatimi çekti. Tebrik ediyorum kendilerini.
Şimdi bir diğer aynı markanın bir diğer şirketi Knauf Insulation.
Evet.
Şimdi orada da yeni bir haberimiz var. Knauf Insulation 30 yıldır yalıtım sektöründe faaliyet gösteriyor.
Mineral yün üretiminde dünyanın önde gelen kurumları arasında yer alıyor. 35 ülkede 40'tan fazla üretim tesisi olan ve faaliyetlerini sürdüren Knauf Insulation, Türkiye'de Eskişehir'de bulunan tesislerinde üretim yapıyor.
38 yıldır yapı dünyasının uluslararası buluşma noktası olan Yapı Fuarı, dünyanın en büyük 5 yapı fuarından biri durumunda.
Fuara biz ikinci senedir katılıyoruz. Tabii ki bölgenin, sadece Türkiye'nin değil, bu civardaki bölgenin en önemli fuarı bu fuar. Ayrıca bizim standımızdan da gördüğümüz kadarıyla çok fazla bir yabancı ziyaretçi ilgisi var. Onun için biz çok memnunuz. Brezilya'dan bile misafirler vardı. Daha çok bu bölgeden, Orta Doğu'dan gelenler var. Afrika'dan gelenler var. Ama her yerden, Uzak Doğu'dan, Çin'den, Japonya'dan bile gelenler var. Özellikle bizim içinde bulunduğumuz yalıtım malzemelerinde dışa bağımlılık sıfıra yakın. Tamamen yerli üretim üzerine kurulmuş ve hatta büyük bir ihracat potansiyeli var. Bizim ihracatımız çok hızlı bir şekilde artmakta. Çünkü etraftaki ülkelerde kaliteli ve ekonomik üretim bizim kadar iyi değil. Çok uzak ülkelere kadar biz malzeme gönderebiliyoruz buradan.
Türkiye pazarına büyük önem veren Knauf Insulation Group CEO'su Tony Robson da fuara katıldı.
Türk ekonomisine çok güveniyoruz.
Turkey is becoming much more of an export center, but we're primarily here for the domestic market.
Grup olarak önemli yatırımlar yaptık.
We see the huge opportunity in the large number of young Turks and the growing middle class.
Yalıtım sektöründe Türkiye'nin büyüme potansiyeli yüksek. Ekonomideki büyümeye göre yeni yatırımlar yapma düşüncesindeyiz.
Having said that, of course, the exports, particularly into the Near East Asia, when the borders become a little easier, when some of the conflicts that have died down, we see that as a great opportunity as well.
İstanbul Fuarı beni çok etkiledi. Katılımcı firmalar çok güzel hazırlanmış. Ziyaretçilerin yoğun olması Türk ekonomisinin gücünü gösteriyor.
Dünyada 45 tesisi, 1.7 milyar euro cirosuyla yalıtım sektörünün önemli oyuncularından olan Knauf Insulation, Türkiye'de Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapıyor.
Knauf Insulation, Knauf grubunun bir parçası. Sadece yalıtım üzerine faaliyet gösteriyor. 35 ülkede 5500 çalışanıyla ve 45 farklı fabrikasıyla faaliyet gösteriyor. 2014 cirosu 1.7 milyar euro idi. Çok hızlı büyüyen bir firma. Satın almalar devam ediyor. En son Amerika'da Guardian adında bir üretici pazarın en büyük 3 firmasından birini satın aldı. Onunla birlikte yeni tesisler eklenmiş oldu. 30 yıllık bir geçmişi var sektörde. Türkiye pazarına da 2010 yılının sonunda bir satın almayla girdi. Fabrika Eskişehir'de baştan aşağı yenilenen bir fabrika. Son teknoloji kullanarak büyük bir yatırım yapıldı Eskişehir'e. Şu anda Eskişehir fabrikamız 150 bin metrekare üzerine 20 bin metrekare kapalı alanı olan ve 10 bin metrekare deposu olan oldukça modern bir tesis.
Dünya enerji tüketiminin %40'ı yapılarda tüketiliyor. Enerji tasarrufu dünyanın en önemli gündem maddelerinden biri durumunda.
Üretimimiz mineral yün yalıtım malzemeleri. Binalarda kullanılıyor. Ağırlıklı olarak çatılarda, cephelerde ve iç mekanlarda, ara bölmelerde kullanılan bir yalıtım. Yalıtımın önemini de biz sürekli yaymaya çalışıyoruz. Aslına bakarsanız biz firma olarak kendimize yalıtım firmasından ziyade bir enerji verimliliği firması olarak adlandırmayı tercih ediyoruz. Çünkü bizim asıl işimiz enerji verimliliğini yaymak, enerji verimliliğini dünya standartlarına getirmek için uğraşmak Türkiye'de. Böyle olunca tabii pazarda büyümüş olacak.
Türkiye'de çatıların büyük bölümünde yalıtım bulunmuyor.
Sadece çatı yalıtımıyla yılda 8,5 milyar dolar tasarruf edilebilir.
Uygulamadan uygulamaya değişiyor aslında ama bizim özellikle üzerinde durduğumuz çatı şiltesi bugün birçok binada yok. %80'inden fazla binada Türkiye'nin bulunmamakta. Ve bu çok büyük bir enerji kaybına neden oluyor. Ülke ekonomisi olarak 8,5 milyar dolarlık bizim tahminimize göre, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tahminine göre 6,5 milyar dolarlık bir enerji kaybı söz konusu. Ve bu gerçekten Türkiye ekonomisi için küçümsenmeyecek bir rakam. Tamamen yurt dışına doğal gaz veya elektrik olarak giden paralar bunlar.
Binalarda yalıtımın çok önemli olduğunu vurgulayan Emre Gürcan, çatı yalıtımıyla %25 tasarruf yapmanın mümkün olduğunu belirtiyor.
Çatı şiltesi kullanıldığı zaman bir binada %25 kadar bir ısı kaybını önlüyor. Yani %25 kadar bir enerji tasarrufu sağlıyor. Bu da çok önemli bir miktar ama maalesef bugün bilinci çok fazla gelişmedi. Yani mantolama bilinci çok daha fazla gelişti. Artık binalarda, cephelerde mantolamayı görüyoruz ama çatı yalıtımı henüz hak ettiği yerde değil ve çok büyük bir burada potansiyel söz konusu. Ayrıca bu yatırım ufak bir yatırım bir bina için ve geri dönüşü bir seneden kısa bir sürede gerçekleşiyor.
Evet, yalıtımın önemini özellikle enerjinin pahalı olduğu bu dönemde her defasında vurguluyoruz. Bir kere daha vurgulamakta fayda var.
Evet, enerji tasarrufu çok önemli. İlk başta enerji tasarrufunla birlikte giderini kısaltmak önemli. O da yalıtımla birlikte oluyor. Yalıtım konusunda Türkiye çok aç bir pazar. O nedenle Knauf ailesi de Türkiye'de Eskişehir'de çok modern bir fabrika kurdular. Mineral yün üretimi gerçekleştiriyorlar. Yeni teknoloji ürettikleri bu ürün fuarda büyük ilgi gördü. Knauf Insulation ve Knauf ailesi iki farklı, aynı ailenin ama iki farklı yönetim şekli var dünyanın her tarafında. Türkiye'de de aynı, ayrı organizasyonlar şeklinde üretim yapıyorlar. Bunların başında Emre Bey var Eskişehir'deki fabrikada. Dünyada yalıtım sektöründe 45 tesisi var sadece. 1.7 milyar cirosu olan bir devden bahsediyoruz. Eskişehir yatırımlar en modern, en yeni teknolojiye sahip olduğu için buraya ciddi önem veriyorlar. Hatta fuara direkt başındaki dünya CEO'su geldi. O da Türkiye ekonomisine verdikleri önemi gösteriyor. Ciddi yatırımla beraber Türkiye'de hem üretici Türkiye'nin iç piyasa ihtiyacını karşılıyorlar. Ayrıca ihracat yaparak ülke ekonomisine döviz girdisi de sağlayan bir yabancı sermaye.
Özellikle bu yabancı markaların Türkiye'de yatırım yapması bilinmeyen gizli devler diyorum ben bunlara. Dünyanın her yerinde varlar ama Türkiye'yi de tercih etmeleri çok önemli. Çatı yalıtımı ile Türkiye yılda 8,5 milyar dolar tasarruf elde edebilir. Emre Gürcan'ın vurguladığı gibi çatı yalıtımı hem aile bütçesi hem de ülke ekonomisi için büyük kazançlar getiriyor.
Enerjiye her yıl milyarlarca dolar ödeyen Türkiye, bilinçlenmeyle önemli oranda tasarruf edebilir.
Birçoğumuz apartmanlarda oturuyoruz. Uzun yıllardır da Yalıtım konusunda hiçbir sorgulama olmamıştır büyük ihtimalle. Hani çatıda yalıtım var mı, varsa hala iş görüyor mu, sağlam özelliklerini yitirdi mi? Çünkü belki farkında olmadan cebimizden, doğalgaz faturamızdan, yazında elektrik faturamızdan belki olması gerektiğinden çok daha fazla bir miktar ödüyoruz. Bunu önlemek çok basit örneğin. Yalıtım bir kontrol edip gerektiğinde yenilemek. Bir sene içinde geri dönebilecek bir yatırım bu. Özellikle çatıdan kaçan elektrik. Bireysel olarak önce bir tasarruf sağlamak burada söz konusu. Bu olduğu zaman zaten Türkiye'nin ekonomisi olarak da büyük bir katkı sağlayacak. O yüzden bizim hep vurguladığımız, yaşadığınız apartmanda doğru yalıtım var mı? Fazla miktarda para ödüyor musunuz enerji için? Ve bu ödediğiniz paralar çoğu yurt dışına gidiyor. Bu bilinci oluşturmaya çalışıyoruz.
Binaların %80'inde çatı yalıtımı bulunmadığını belirten Emre Gürcan, yalıtım sektörünün büyüme potansiyeli yüksek diyor.
Yalıtım sektörü özellikle olması gereken yerin çok gerisinde. Dolayısıyla çok büyük bir ilerleme alanı mevcut ve bunu destekleyen yasal düzenlemeler de geleceğine inanıyoruz. Burada büyük bir potansiyel var aslında Türkiye'de. Ve Avrupa'nın birçok ülkesine baktığınızda zaten yalıtım oldukça ilerlemiş. Dolayısıyla pazar belli bir doyuma ulaşmış ama Türkiye'de böyle değil. Amacımız yalıtım ürünleri satmak değil. Bizim amacımız Türkiye'de birinci amacımız yalıtım bilincini geliştirmek, enerji verimliliği bilincini geliştirmek Türkiye'de.
Enerji verimliliği açısından binalardaki çatı yalıtımının 8 ila 10 yıl içinde değiştirilmesi gerekiyor.
Yeni inşaatlarda standartlar genellikle kötü değil. Oldukça iyi standartları var ama bizim asıl vurgulamak istediğimiz yeni olmayan binalar, renovasyon pazarı dediğimiz eski binalarda. Belli bir süre sonra yalıtım özelliklerini kaybediyor binalarda ve enerji kayıpları başlıyor. Bizim asıl vurgulamak istediğimiz buradaki bu yenileme pazarında o bilinci oluşturmak. Belli bir süre sonra özellikle eski binalarda, özellikle eski üretilen ürünlerde deformasyon oluyor. Dolayısıyla ısı yalıtım özelliğini kaybediyor. 8-10 yıl içinde bunun yenilenmesi lazım ve birçok eski binada şu anda görev görmüyor bunlar. Yenilenmesi gerekiyor. Yenilendiği zaman ise bu tasarrufu birinci günden sağlamaya başlayacaklar.
Ar-Ge'ye yaptıkları yatırımlarla inovatif ürünler ürettiklerini belirten Emre Gürcan, 2014 yılı yalıtım ödülünü almanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Yalıtım Dergisi'nin yılın yalıtım ürünü 2014 ödülünü aldık. Bu ödül yalıtım sektöründe en prestijli ödül. Earthwool dediğimiz çatı şiltesi ürününde yılın en iyi yalıtım ürünü ödülünü kazandık. Bu da bizim için çok güzel bir haber.
Emre Gürcan, yılda 45 bin ton üretim kapasitesine sahip Eskişehir tesislerinin kısa sürede ihracat merkezi haline geleceğini dile getiriyor.
45 bin ton bir kapasitemiz mevcut. Türkiye pazarı için oldukça yüksek bir rakam bu. Türkiye çatı şiltesi pazarına yakın bir miktar bu. Biz ihracata da çok önem veriyoruz. Bu bölgeden bir ihracat üssü konumunda Eskişehir'de fabrikamız. İhracat pazarında da hızlı bir şekilde büyüyoruz. Her geçen gün ihracat yaptığımız ülkenin sayısı artıyor. Hatta Uzak Doğu'da bunların için de çok uzak yerlere kadar ihracat yapmaya başladık. Ama tabii bu bir süreç. Belli bir süre sonra ihracatın yarıdan fazla olacağını düşünüyoruz tabii bizim satışımızın. Ama iç pazarda büyütmek için çabalarımız var.
Evet, Emre Bey de belirtti. Bu hakikaten çok önemli. Özellikle çatı yalıtımı.
Hı hı. Evet, çatı yalıtımını insanların çoğu bilmiyor, önemsemiyorlar. Dış montalama son yıllarda arttı. Artık tüketici yalıtımın önemini kavramaya başladı ama çatılarını bir haber herkes. O nedenle Enerji Bakanlığı'nın araştırmasına göre 6,5 milyar dolar çatılarda yalıtım olsa Türk ekonomisi her yıl kazanç sağlıyor. Emre Bey'e göre, özel sektöre göre bu rakam 8,5 milyar dolara kadar çıkabilir. Aile bütçesi için de çok önemli bir yatırım Sami. Yılda 1 milyar liralık, 1000 liralık bir gideriniz olsa yeni parayla kışın bunu %25'i kar olsa 250 lira her yıl kışın tasarruf sağlayabileceğiniz durumuna geliyor bu. Ciddi bir tasarruf bu. Hem ülke ekonomisi açısından hem de aile bütçesi açısından çatı yalıtımı çok önemli. Yapmış oldukları yeni teknolojiyle beraber bunun önemli bir kısmını ilk teknoloji know-how'la beraber Türkiye ekonomisine hizmet veriyorlar. Özellikle güzel ihracat yapıyorlar. Umarım başarıya ulaşırlar. Yeni tesisi de kuracaklar Ankara'da.
Harcanmayan para bir anlamda kasaya giren para, cebe giren para gibidir. Cepten çıkmayan para iktisatta. Bu da böyle bir şey. Emre Bey bu konuda da uyarıyor. Detayları sakın atlamayın ama şimdi kısa bir reklam arası sonra devam edeceğiz.
Kuzu Grubun sunduğu Çıkış Yolu devam edecek.